Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere yine çok güzel bir modelle geldim. Modelimin adı papatya modeli hanımlar. Şöyle yakından göstereyim. Gerçekten çok şık ve çok basit bir model. Modelim sadece iki sıradan oluşuyor hanımlar. Bu modeli yine her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Angora ip kullanırsanız da çok güzel çeyizlik yelek ve şallar yapabilirsiniz. Sizlere böyle güzel değişik modeller çekmeye çalışıyorum. Fikir olması açısından. Gerçekten bu papatya modelini de çok beğendim ve sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi dilerseniz hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, modelimize başlayalım. Ben şöyle 25 tane ilmek attım şişime. Modelim 6 ve katlarından oluşuyor hanımlar ve artı 1 ilmek. Normalde diğer model anlatımlarımda 6 ve katları artı 2 ilmek diyordum. Ama şimdi 6 ve katları artı 1 ilmek şeklinde modelimizi kurmaya başlayabiliriz. 3 numara şiş kullanıyorum ve ipim de normal kalınlıkta bir örgü ipi. Siz tabi kullanacağınız ipe göre şişinizin kalınlığını ayarlamanız gerekiyor. Şimdi ilmeklerimi attım hanımlar. 26 ilmeğim var ve ilk sıramı örgümün ön yüzündeyim. İlk sıramı bütün ilmeklerim düz olacak şekilde örüyorum. Örgümün ters yüzünde modeli kurmaya başlayacağız. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. İki sıra sonra yeni bir modele geçiş yapıyoruz. Bu ilk düz sıra model başlangıç sırası. Sadece bir kereye mahsus bu düz sırayı öreceğiz. Siz dilerseniz birkaç sıra haroşa üzerine ya da birkaç sıra lastik üzerine modeli rahatlıkla kurabilirsiniz. Ben size göstermek için şu an onları yapmayı tercih etmedim. Bu şekilde. Şimdi bakın ilk sıramı bütün ilmeklerimi düz örerek bitirdim. Şimdi örgümün arka yüzüne geçtim. Burada model kurulumuna başlayacağız. Normalde bazı örneklerde kenar ilmekleri örmeden alınır ama bu modelde kenar ilmekleri örülüyor. İlk kenar ilmeğimi ters ördüm hanımlar. Şimdi şöyle 5 ilmeğimden ilmek çıkartacağız. Fakat tığımıza ipimizi iki kez dolayarak ters öreceğiz. Bakın ipimiz benden yana. Şöyle ilmeğime giriyorum. 1, 2 kez doladım. Ters örerek çıkardım. Bu 1. Tekrar 2 kez doladım. Ters örerek çıkardım. 2.
3, bakın 2 kez doluyoruz. 4 ve 5. 5 ilmeğimi bu şekilde ördüm. 6. ilmeğimi bir tane dolayarak normal ters ördüm. Tekrar 5 ilmeğimi 2 kez dolayarak örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet. 5 ilmeğimi ilmek dolayarak 2 kere örüyorum. 6. ilmeğimi bir tane ters ördüm. Tekrar 1, 2, 3, 4 ve 5. Sıradakini bir tane ters ördüm. Yine 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi bu şekilde iki kez dolayarak ördüm ve son ilmeğimi yine ters örerek bu sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim hanımlar. Yine kenar ilmeğimi düz örüyorum. Ardından doladığım 5 ilmeğimi şişimden çıkartacağım. Sağ şişime aktaracağım. Bakın hemen şu önden girerseniz 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi çıkardım. Bakın bu şekilde uzun ilmeklerim. Şimdi sol şişimi bu şekilde yine 5 ilmeğimin içinden geçirdim. Bakın sağ şişim ilmeğimin arkasında, sol şişim önünde. 5 ilmeğime birden geçirdim. Şimdi 5 ilmeğimden 5 tane ilmek çıkartacağım. Bu şekilde düz örecek şekilde ilk ilmeğimi çıkardım. 1. Ama bunlar hala sol şişimde kalacak. İpimi kendime taraf attım. Tekrar 5 ilmeğimin içine girdim sağ şişimle. Bu şekilde tekrar bir ilmek çıkartacağım. Aynı anda da arttırmış olacağım. Bakın şu anda bir tane ilmeğim var. Kenar ilmeğimi saymıyorum. 5 ilmeğimden bir ilmek çıkardım. Şimdi tekrar bir ilmek çıkardım. Bakın arttırmayla 3 ilmek oldu. Yine ipimi kendime taraf alıyorum. Yine 5 ilmeğimin içine girdim. Düz örüp ilmeğimi çıkardım. Şu an 5 tane ilmeğim oldu. 3 ilmek çıkardım. 2 ilmek de arttırmış oldum. 5 ilmek olunca sol şişimden 5 ilmeğimi çıkardım. Arada arka tarafta ters ördüğüm bir ilmeğimi düz örüyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi çıkardım.
Sağ şişim arkada, sol şişim önde olacak şekilde düz örüyorum. Şimdi bakın ilk ilmeğimi çıkardım. 1. İki şişin arasından ipimi kendime taraf aldım. Tekrar sağ şişimi 5 ilmeğimin içine geçiriyorum. Hem arttırıp hem de bir ilmek çıkardım. Bakın 3 ilmeğim oldu. Tekrar ipimi kendime taraf aldım. İlmeğimin içinden geçirdim. Hem arttırdım hem ilmek çıkardım. 5 oldu. Ama şuradaki ilmeğimi yanlışlıkla almışım. Evet, bakın bu hatayı yapmıyoruz. Bakın burada öreceğimiz düz ilmeğimizi almıyoruz. Ben almışım onu yanlışlıkla. Sadece 5 ilmek üzerine işlem yapıyoruz. İlk ilmeğimi çıkardım 1. Kendime taraf aldım. Tekrar bakın 3 oldu arttırmayla. Tekrar ipimi kendime taraf aldım. Evet, 5 tane ilmeğimi çıkardım. Yanındaki ilmeğimi düz örüyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi çıkarıyorum. Şöyle bakın 5 ilmek alıyorum. Burada düz ördüğümü almıyorum. Bu şekilde sağ şişim arkada, sol şişim önde. Bir ilmek çıkardım, aradan geçirdim. Tekrar bir ilmek çıkardım. Kendime taraf aldım. Tekrar bir ilmek çıkardım. Yani burada hem 3 ilmek çıkartmış oluyoruz hem de 2 ilmek arttırmış oluyoruz. Çıkardım. Yanındaki ilmeğimi düz ördüm. 1, 2, 3, 4, 5. Yine aynı şekilde 5 ilmeğimi şöyle aldım. Bir tane ilmek çıkardım. İpimi kendime taraf aldım. Tekrar sağ şişimi 5 ilmeğimin içinden geçirdim. Bakın arttırma yapıyoruz burada. Aynı zamanda ilmek çıkartıyoruz. Şu an şişimde 3 ilmeğim var. Tekrar ipimi kendime taraf aldım. Yine bir arttırıp bir ilmek çıkardım. Toplamda 5 ilmeğim oldu. Ve son kalan ilmeğimi düz örüyorum. Evet. İlk modelim bu şekilde tamamlanmış oldu.
Yine örgümün arkasında ikinci modelimi kurmaya başlayacağım. Yalnız modelimi kaydırarak kuracağım. Şimdi bakın bu 4 tane papatyam var. Şimdi ortalara, yani bu sırada da 3 papatyam olacak şekilde yerleştireceğim. İlk modelime başlarken bir tane ters örerek ilmeklerimi dolamaya başlamıştım. Şimdi 4 tane ters örüp ilmeklerimi dolamaya başlayacağım. Bakın ilk ilmeğimi örüyorum. 1, ikinci ilmeğimi örüyorum. 2, 3, 4 tane ilmeğimi ters ördüm. Bakın ilmek çıkardığım 2 ilmeğim, ortadaki bir ilmeğim ve diğer papatyamdaki 2 ilmeğimi dolayacağım. Toplamda 5 ilmeğim olacak yine. Şöyle yine ters örer gibi ilk ilmeğime doladım, çıkardım. 1, yanındakine 2, onun yanındakine 3, 4 ve 5. Evet. Şimdi yine ortada bir tane ters ilmeğim olacak. Bir tane ilmeğimi ters ördüm. Bakın yine 2, 1 ve 2 şeklinde 5 ilmeğimi dolayacağım. İlk ilmeğimi doladım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet. Şimdi buradaki bir ilmeğimi ters ördüm. Tekrar 1, 2, 3, 4 ve 5. Ve bakın sıra sonunda 4 tane ilmeğim kaldı. Sıra başında da 4 ilmek ters örüp dolamaya başlamıştım. Sıra sonunda yine 4 ilmeğimi ters örüp bitiriyorum hanımlar. Evet. İkinci modelimin ilk sırası. Şimdi modelimin son sırasına geçiyorum. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. 4 tane ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi düz ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi şişimden çıkardım. Yine aynı şekilde sağ şiş arkada, sol şiş önde olacak şekilde tutuyorum.
Bir tane ilmek çıkardım. İpimi kendime taraf attım. Tekrar giriyorum 5 ilmeğime. Bir ilmek daha çıkardım. Yine ipimi kendime taraf atıp bir ilmek daha çıkardım. Arada bir tane düz ilmeğim var. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi çıkardım. Yine şişime bu şekilde alıyorum. Tekrar ilmek çıkartacağız. Düz örer gibi bir ilmeğimi çıkardım. İpimi kendime taraf aldım. Tekrar 5 ilmeğimin içine girdim. İlmek çıkardım. İpimi yine kendime taraf aldım. Bir ilmek daha çıkardım. Toplamda yine 5 ilmekten 5 ilmek çıkarmış oldum. Arada bir tane düz ilmek. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi çıkardım. 1, ipimi kendime taraf aldım. Yine aynı şekilde 2, ipi yine kendime taraf aldım. 3, 3 ilmek çıkardım. 2 ilmek de arttırdım. Toplamda 5 ilmek. Yine bakın sıra sonunda 4 ilmeğim kaldı. Onları da düz örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Evet, bakın modelim yine kayarak gidecek. İkinci modelim 3 tane papatya oldu. Şimdi üçüncü modelim yine 4 tane olacak. Tekrar kurulumu göstereyim üçüncü modelimin. Aynı ilk sıradaki gibi kenar ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmek ördükten sonra 5 ilmeğimi dolayarak çıkartacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yanındaki ilmeğimi bir tane ters örüyorum. Bakın burada yine 2 ilmeğim var. Doluyorum. 1, 2, 3, 4, doladım 5. Yanındaki ilmeğimi bir tane ters ördüm. Yine doluyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane ters ördüm.
Evet, ipim takılmış, onu açmaya çalışıyorum şu an. <clears throat> Evet, bir tane ters ördük. Şimdi yine doluyoruz hanımlar. İki kere. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yine sıra sonunda bir ilmeğim kaldı. Bunu yine ters örerek tamamladım. Evet, örgümün ön yüzündeyim hanımlar. Kenar ilmeğimi düz örerek alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi çıkardım ve bu şekilde ilmeklerimin içinden sol şişimi geçiriyorum. Sağ şiş arkada, sol şiş önde. Düz örecekmişiz gibi. İlk ilmeğimi çıkardım. 1. İpimi kendime doğru aldım. Tekrar ilmek çıkartıyorum. 2. Kendime taraf aldım ipi. Tekrar ilmek çıkartıyorum. 3. 3 ilmek çıkardım. 2 ilmek arttırdım hanımlar. Yanındaki bir ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine ilmek çıkartacağım. 1. İpimi kendime taraf aldım. Bakın ipimizi kendimize taraf alıp tekrar ilmek çıkartırken bakın arttırmış oluyoruz. Birken şu an 3 tane oldu. Bakın şimdi 3. İpimi kendime taraf aldım. Bakın 5 oldu. Ortadaki ilmeğim düz. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar 1, 2, 3 ve 5 tane ilmeğim oldu. Bu şekilde çıkardım. Yine ortadaki ilmeğim düz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3 tane ilmek çıkardım, 2 tane arttırdım, 5. Sıra sonundaki ilmeğimi de düz örüp bitiriyorum. Evet, bakın modelim oluştu hanımlar. Şimdi yine arka sırada 4. model kurulumuna başlayacağım. 3. modelimizi bir ilmek örerek başlamıştık dolamaya. Şimdi yine 4 ilmek öreceğiz. 1, 2, 3, 4 tane ilmek ördük ve doluyoruz. 1, 2, 3, ilmeklerim üst üste binmiş. Evet, şimdi dördüncü ilmeğimi alıyorum. 4 ve 5. Ortada bir tane ters ilmek. Ters ilmeklerimizi örmeyi unutmayalım. Tekrar doladım. 1, 2, 3, 4. Kaç oldu? Evet, tamamdır. Orta ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, sıra sonunda yine 4 ilmeğim kalıyor. Onları da ters örüyorum hanımlar. Evet. Dördüncü model kurulumum da bu şekilde. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatmışımdır. Gerçekten çok güzel ve basit bir model. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum hanımlar. Videomun sonuna geldim. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli. Zil simgesini tıklayarak da bildirimleri açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Beni takip ettiğiniz için, videolarıma konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.